Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kemanda nasıl yay çekilir, keman nasıl tutulur, kemanda bilmeniz gerekenler nelerdir bunları konuşacağız. Şimdi öncelikle şöyle kemanımızı gösterelim. Bu çeneliğimiz, bu kuyruğumuz, şurası eşik, şurası gövdesi, şunlar kulaklarımız. Keman, e, kemanın tellerini akort etmek için bunları çeviriyoruz. Şu gördüğünüz fix, bundan sizin kemanlarınızda dört tane vardır. Bunlarla da ayarlarken ince ayarı da buradan yapıyoruz. Her tel için ayrı bir fix var. Her tel için bu fixleri kullanıyoruz. Şimdi kemanı şöyle yastığımızı da gösterelim. Kemanda bir yastığımız da var. Yastık olmadan rahat çalınmıyor. Yastığımız olması lazım. Şöyle yastığımızı da taktık. Kemanı nasıl tutacağız? Kemanı çenemize şu şekilde omzuma dayayacağız ve dayadığımda çenemle ve omuzumla yastık sayesinde kemanı sıkıştırıp sol elimin bu şekilde boşta hareket etmesini sağlayacağız. Yayımızı nasıl tutacağız? Bakın iki tarafta da beyaz noktalar var. Böyle tuttuğumda yayımı şu iki parmağım şu beyaz noktada, serçe parmağım burada. Şu beyaz yeri şöyle yılan gibi saracak işaret parmağımız ve baş parmağımız da şurada şu şekilde duracak. Şuradaki yere dik basacak tabi. Şu şekilde. Evet. Anladık. Şimdi tellerimize bakalım ne vardı? Mi en incesi birinci telimiz, La ikinci telimiz, Re üçüncü telimiz ve Sol dördüncü telimiz. Şimdi ilk önce en temelde başlayacağımız kemanımız var. Ne yapmamız gerekiyor? İlk önce akortları yaptıktan sonra mi, la, re, sol tellerimizin akortlarını yaptıktan sonra e, yayımızı doğru şekilde tuttuktan sonra La telinde dört sayarak bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Neye dikkat ediyoruz çekerken? Eşikle gövde arasında, yani şurayı geçmeyecek. Eşikle gövde arasında tam ortada yayımızı çekeceğiz. Evde yeni başlayanlar için ayna karşısına geçip yayınızı bu şekilde dört sayaraktan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört sayaraktan tek ses çıkartmaya çalışın. Neden tek ses çıkartmaya çalışın diyorum? Çünkü yeni başlayanlarda şu olabiliyor. Şöyle la çekerken re veya la çekerken mi olabiliyor. Bundan dolayı bileğimizi ayarlayarak hiçbir yere, diğer tellere temas etmeden sadece la çekmesini ya da sadece re çekmesini tüm tellerde ayrı ayrı diğer seslerle hiçbir şekilde temas etmeyecek yayımız. Ve yay çekerken kemanımızı şuradan tutuyoruz. Bunlar tek tel çalışmaları. Şimdi bir de eğer bunu düzgün yaptığınıza inanıyorsanız sizden iki tel için bunu uygulamanızı istiyorum. Nedir? La ve re teli. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört ve re ve sol teli. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört ve la la mi teli. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bu şekilde yay çalışmalarını yapacaksınız. Haftaya ikinci bir video ile görüşmek üzere.